Evet. Sonunda konuştum. Duyurumu yaptım. Bir dakika şu an kamera açık kaldı. Herkes şu anda beni izliyor. Kapat kapat. Batu Belediye Başkanı olursa 3. bölüm. İşler harika gitmeye başlıyor. Çocuklar size çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde belediye başkanlığımı özgüvenli ve harika bir şekilde yönetebilirim. Özellikle de ödül. Sana çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Bir, bir şey değil abi bizim görevimiz.
Batu abi biz zaten bunun için varız. Dünyayı korumak ve seni korumak için doğduk. Biz niye arkadaşımızın babasını yarı yolda bırakalım? Aynen. Bu benim görevim baba. Teşekkürü bile olmaz. Rica ederiz.
Rica ederim.
Rica ederiz. Evet çocuklar siz de evinize gidebilirsiniz. Siz de e, eve gidebilirsiniz.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. İşte harika gidiyor. Şimdi ne yapabilirim? Sokak şarkıları bazı yeni bir yarışma düzenleyeceğim arkadaşlar. Sokağımıza. Müzik müzik festivali. Bazı kişiler gönüllü olup belediye binasına yani benim yanıma gelip müzikçi olanlara özel kayıt yaptıracak.
Şimdiden söyleyeyim ben geliyorum.
Ay, bu nereden çıktı ya neyse. Evet haydi bir saat sonra görüşürüz. Bakalım gelecekler mi? Batu duyuru yapar yine mikrofonla ve birçok kişi sıra olur.
Mikrofon ko. Neden kanka diye duruyor? Ama gidemedik kanka. Aa gidemedik kanka. Her neyse.
Ay harika olacak. Ay bir susun ya.
Merhaba çocuklar.
En ön sıra benim olmalı. Yok yok. Çık. Ay, en ön sıra benim. Ya. Sıradaki. Ya. Geldim.
Sonra sıra ben kuzenim.
Evet. Alın buyurun adınız neydi?
Zeynep bak.
Tembel Yıldız. Tamam yarışmaya müzikçi olarak katılıyorsun. Yes. Sıradaki. Yes yes ben de.
Yes yes.
Evet adı neydi?
Adım Kirpik hatırlamıyor musun beni?
He Kırpıkçım. Ee, müzik daha önce hiç müzik denedin mi?
Başka. Evet. Bu da denedim denedim.
Deneyeceğim deneyeceğim.
Bu da bir başka.
Tamam gidebilirsin. Sıradaki.
Diyeceğim.
Mifi sen de mi müzik yarışmasına katılacaksın? Hayır.
Evet. Ben katılacağım.
Emin misin? Tamam.
Ya da katılmayacağım, katılmayacağım, katılmayacağım.
Sen... Tamam git o zaman.
Buraya katılmıyorlar mı?
Hayır katılanlar. Sıradaki. Heh, adı neydi? Kükrek. Dırının. Eh, sıra bende.
Ama ben de Keçi'nin adına
Ve sıra Kemik ve Dogi'ye gelmişti. Yapabilirim. Kemiği de çağır. Kardeşim.
Geliyorum.
Evet ben size sadece yeri söylesem yeter. Zaten kardeşimsiniz. Alın. Buradaki yazan yere gideceksiniz.
Peki baba.
Çocuklar bir de parti bir saat sonra başlıyor. Hemen hazırlanın.
Tamam.
Ha- hazırlanırlar ve bir saat geçer. Evet şimdi sahne...
Ya kankalar.
Şimdi Kemik ve Dogi'yi sahneye alıyorum.
Kemik ve
Dinleyelim bakalım Kemik ve Dogi'yi.
Eee Timale koronte Havila kaho Ham ham A A A B Chico May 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 Elevanda se Çok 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 bey Te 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 çok Ey meyora meyora meyoka Ola da kum pek de kese Allı tam Hele hele kes Real real Me.
Alkış sesi yapın. Bence güzeldi ama tuhaftı. Aynen çok tuhaftı kankalar.
Ay sıra bende.
Evet arkadaşlar şimdi kırpığı sahneye alıyorum.
Arkadaşlar ne var arkadaşlar? Şimdi hemen müziğimi söyleyeceğim.
Ben kı kı kırpık. Bırak. Ya da sen konuştur böyle yap. Ben kı kı kırpık. Harika kırpık. Çin köpeği, Türk köpeği. A a a Akita. Japon Akita ta ta. Japon zekası. O Türk zekası. Hav hav hav. Hav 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 hav. Rap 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 rap. Güzeldi bence aynen. Dur tekrar eğilt. Buyurlarınızda gidiyorum. Sıradaki eşek Danki.
Yakın ben.
Danki'yi sahneye alıyorum. Gelebilirsin. Evet arkadaşlar ben Danki. Batu'nun kar- kardeş değilim arkadaşıyım. Bugün size harika bir şarkı söyleyeceğim. Ben Dada Danki, seni gidi şanki. Ben eşek oğlu eşeğiz biz. Eşek kızı eşeğiz. Eşek saman yer, ot yer. Biz eşek sıpasıyız. Eşek oğullarıyız. Eşek annesiyiz, eşek babasıyız. Eşek oğlu, eşekler, eşek oğlu, eşekler, eşek oğlu, eşekler, eşek kızı, eşekler. Bu İran, bu İran. Umarım yüz almışımdır. Bu arada beğendiniz değil mi? Bak beğenmezsiniz sizi yiyeceğim. As- Aslında çok biraz güzeldi ama biraz deliceydi.
Yo.
Aynen.
Yo yo.
Ama güzeldi ya.
Yo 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 yo.
Ama aslında güzeldi.
Güzeldi ama baya kötü.
Evet bayağı güzeldi.
Fazla kötüydü, biraz güzeldi.
Biraz güzeldi.
Yo.
Ama komikti ya.
Evet komikti. Aslında bizi, bizi beni öldürecek az kalsın. Bu yüzden sevmedim işte.
Sıradaki şeyimiz yavru aslan ama dünyayı ürperten kükrek. Ne ara geçtin ya? Neyse. Sahne senindir kükrek.
En güçlüsüyüm. Benim adım Kükrek. Var var.
Ben ormanlar kralıyım.
Ormanlar kralıyım. Ben ormanlar kralıyım.
Harikayım. En,
Harikayım en güzelim.
en güçlüyüm.
En güçlüyüm.
Harikaydı.
Harikaydı. Tembel hayvanı da ben.
Buyurun.
Çok güzeldi Kükrek.
Buyurun.
Çok güzeldi. Çok güzeldi.
Buyurun kralımız. Gidebilirsiniz. Geçebilirsiniz aslan kral.
Çok güzeldi.
Sıra tembelde.
Bayağı güzeldi değil mi abla? Şimdi ben söyleyeyim.
Ay tamam.
Ben tembel hayvan. A.
Sesli konuştur. Ama biraz sesi çıksın.
Ben hayvanlar.
Şöyle de.
Ben tembel hayvan. Uykuluyum. Zaman. Gidemem ağaçtan uzaklara.
Bakamam uzaklara giderim oradan oraya.
Çok güzeldi tembel.
Hey ben buradayım.
Tem
Yakınınızda pes etmeyen tembel.
Asla uyumadan asla uyumadan pes etmem.
Tembel ol.
Zeynep öyle oturma.
Asla uyumadan pes et.
Zeynep, Zeynep.
Ben hep koşarım cesur tembel.
Gerçekten çok yavaştı. Aynen.
Ben de çok yakıştı. Çok alkışlar diliyorum. Çok yakıştı.
Değil ya. Sevdim ben bu adamı.
Tabii ki de adamı seveceksin. Adam o. Tembel. Adı tembel. Adam demeyeceksin ona.
Adam diyorum ama sana mı soracağım?
Evet bana soracaksın kaka.
Ben sevdim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Thank you. Thank you.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Bize bizi dinlediğiniz için ve alkışladığınız için teşekkürler.
Çok teşekkürler.
En çok en çok en çok kimin e, ş- kazandığını merak ediyorum.
Baya teşekkürler. En çok te-
Kim kaz kimin kazandığını yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunu beğendiyseniz yorumlara tembel güzel yaptı yazın. Eşeği beğendiyseniz eşek güzel yaptı yazın.
Arkadaşlar
Kırpık beğendiyse kırpık yazın.
ben bir şey diyeceğim. Ee, ben bunların ikisini çok sevdim.
Tamam. Eğer bununkini beğendiyseniz dog yazın. Kemikinkini beğendiyseniz kemik yazın. Bize müzik yaptığınız için teşekkürler. Şimdi biz gidiyoruz.
Ben hiçbir şeye teşekkür etmem. Bay bay.
Ediyor. Teşekkür ederim. Şaka yaptım tabii. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Cesaretimi toplayıp
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar dislike sakın atmayın ha. Yalnız bu arada arkadaşlar <laughs> gerçekten kimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Bugün niye hepiniz toplandınız ya?
Çünkü ben en çok kemikleri beğendim. Bunu söylemeye gelmiştim.
Teşekkür ederiz. Oo ünlü olduk ünlü. Ben de
Ben seni ve seni çok sevdim
Ay
Ben
söyledim.
ünlü.
söylemedim ki hiçbir şey.
Ben ünlü oldum ha. Ya kanımıza değil çocuklar.
Benimkisini sevdiniz mi? Kim sevdi benimkisini?
Herkes. Neyse arkadaşlar. Kimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Ve bugün sizlerle beraber sokağıma belediye başkanı olarak bir festival yaptım.
Ama dördüncü bölümde.
Dör, dördüncü bölümde umarım ben kazanırım festivalde.
Dördüncü bölüm Dördüncü bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Takipte kalmayı unutmayın.
Bir de bana yorum yazın bu arada. Çünkü ben de bazı videolarda varım.
Abone ol. Tınınınının.